Almanya ekonomisi 2024 yılında zorlu bir dönemden geçti ve bu sıkıntıların etkisi 2025'te de devam edecek gibi görünüyor. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün Kasım ayında yaptığı ve 2000'den fazla şirketi kapsayan yeni konjonktür anketine göre, Alman şirketleri hem iş gücü piyasasında hem de yatırım planlarında ciddi kısıtlamalara gitmeyi planlıyor. Anket sonuçları, şirketlerin %38'inin 2025 yılında çalışan sayısını azaltmayı planladığını ortaya koyuyor. Buna karşılık, yalnızca %17'si yeni istihdam yaratmayı düşünüyor. Bu durum, Alman işgücü piyasası için 2009'daki küresel finansal krizden bu yana en kötü tabloyu oluşturuyor. Özellikle sanayi sektörü, işten çıkarmalar konusunda en karamsar kesim olarak öne çıkıyor. Sanayi şirketlerinin %44'ü istihdamı azaltmayı planlarken, yalnızca %14'ü yeni çalışan almayı düşünüyor. Hizmet sektöründe de benzer bir eğilim var. Geçmiş yıllarda iş gücü piyasasını nispeten istikrarlı tutan bu sektör, şimdi %35 oranında personel azaltmayı planlıyor. Yalnızca %23'lük bir kesim ek istihdam öngörüyor. Şirketlerin ekonomiye olan güveni de azalıyor.